Vahşi bir üne sahip bir Alman ırkından vahşi kurtların bile korktuğu bir Rus ırkına kadar işte korkmanız gereken en korkunç on köpek. Boxer. Alman yetiştiricilerin bir başka ürünü olan Boxer, korkulan ve güçlü bir bekçi köpeğidir. Buna rağmen aynı zamanda büyük yoldaşlar olarak kabul edilirler. Cesur, canlı, sevecen, kendine güvenen bu köpekler kendilerini tamamen sahiplerine adar. Günümüzde sadece kendi ülkesinde değil tüm dünyada büyük bir popülariteye sahiptir. Peki Boxer neden bu listeye giriyor? Boxer eski bir köpek ırkıdır. Herhangi bir eski köpek ırkı gibi köpek şovlarında sevimli görünmek için değil, çok özel bir görev yapmak için yetiştirildiler. Avlanmak ve korumak için yetiştirildiler. Bu köpeğin ısırık gücü muhtemelen dünyanın en güçlü köpeği olan Bullmastiff'e benzetilebilir. Bu büyük ısırık kuvveti sayesinde büyük düşmanlarla başa çıkabilir. Azmi ve kaslı fiziği sayesinde bu köpeklerin tek başına zorlu hayvanları avladığını görmek hiç şaşırtıcı değildir. Chow Chow. Sadakati ve sevimli bir oyuncak ayıya benzemesi Chow Chow'u evcil hayvan olarak beslenen popüler köpek ırklarından biri yapar. Fakat bilmediğiniz şey köpek uzmanlarının bile özellikle çocuk sahibi olan haneler için bu köpeklerin pek de mükemmel olmadığını itiraf etmesidir. Bu kabarık toplar çok çabuk öfkelenir ve onları kışkırtmak için fazla bir şey yapmaya gerek yok. Chow Chow'un en büyük sorunu hem ağır kanlı hem de sabırsız olmasıdır. İnsan ailesine son derece sadık olmasına rağmen genellikle sadece bir kişiyi tercih eder. Efendisi veya sürü lideri olarak gördüğü bir kişi vardır. Yani ailenin küçük çocuğu kolayca öfkelenen Chow Chow ile oyun oynarsa sonuçları oldukça kötü olabilir. Doberman Pinscher. Daha yaygın olarak Doberman olarak bilinen bu Alman cinsi vahşi doğası göz önüne alındığında öncelikle bir bekçi köpeği olarak kullanılmıştır. Ayrıca en zeki cinslerden biri olarak kabul edilir. Muhteşem ve zarif görünümlerinden bahsetmiyorum bile. Aktif bir ırktır ve birçok spor etkinliğinde büyük ölçüde yeteneklidir. Bununla birlikte bu listeye dahil edilmelerinin bir nedeni var. O da fazla savunmacı olmaları. Doğası vahşi ve koruyucu olan bu cinsin onlardan korkmanızı gerektirecek bir özelliği daha var. Bu da öngörülmez olmaları. Bir an köpeğin başını okşarken bir bakmışsınız elinizi kapmış, etkili bir bekçi köpeğidir. Özellikle de herhangi bir sosyalleşme olmadan izole edilmişse, davetsiz misafirlere ya da herhangi bir yabancıya tereddüt etmeden saldıracaktır. İyi eğitimli bir Doberman'ın çocuklarla mükemmel anlaştığı doğru olsa da bu köpekler son derece hassastır ve bazen oyun amaçlı güreşler kötü sonuçlara sebep olabilir. Büyüklüğünü göz önünde bulundurunca onu rahatsız eden birinin sonunun çok iyi olmayacağını tahmin edersiniz. Presa Canario. Zararsız küçük bir kuşla aynı isme sahip olmasına rağmen Presa Canario yani Kanarya köpeklerinin uysal olduğu söylenemez. Birçok ülke evcil hayvan olarak tutulmaz şöyle dursun. Bu cinsin topraklarına girmesini bile yasakladı. Bunun için geçerli sebepleri var. Presa Canario, Kanarya Adaları'ndan gelen tüm köpekler gibi büyük ve güçlü mastiflerdir. Öncelikle çiftçiler tarafından sığırları ve hayvanları korumak için kullanıldılar. Ayrıca doğal güçleri ve vahşilikleri nedeniyle yaban domuzu ve hatta vahşi köpekleri avlamak ve öldürmek için de Sıklıkla kullanıldılar. Yasa dışı köpek savaşı dünyasında onları çok popüler yapan acımasız bir azmi var. Öldürme konusunda o kadar etkilidirler ki olası rakipleri hızlı ve acımasızca dağıtmak için neredeyse hiç eğitim vermek gerekmez. Bu özellikler onları mükemmel bekçi köpekleri yapsa da insanlar için çok tehlikelidir. Bu yüzden bu cinsi birçok ülkede göremezsiniz. Rottweiler. Akıllı bir cins olduklarından hemen hemen her şeyi yapmaları öğretilebilir. Ancak en başarılı oldukları konu hayvan veya ev bekçiliğidir. Rottweiler doğası gereği çok agresiftir. Sürülerini ve topraklarını her şeyi gayretle korurlar. Bu agresif doğaları onların çok tehlikeli olduğu anlamına gelir. Amerika'daki insanlara yapılan köpek saldırılarının çoğundan sorumludurlar. Aynı zamanda Amerika'daki ölümcül köpek saldırılarının yarısından fazlası onlardan kaynaklanır. Bu köpeklerden korkmak için fazlasıyla yeterli sebep. Jack Russell Terrier. Eminim hiçbiriniz bu köpeklerin tehlikeli olduğuna inanmayacak. Yine de önce bir açıklamama izin verin derim. Bu sevimli ve zeki cins iki yüz yıldan fazla bir süre önce numaralar öğrenmek ya da bütün gün kucağınızda oturmak için yetiştirilmedi. Bu köpekler av için yetiştirildi. Özellikle tilki avlamak için. Fakat bu listede olmalarının sebebi başka bir şey. Jack Russell Terrierleri son zamanlarda insanlara saldırma olasılığı en yüksek köpekler listesine girdi. Her köpek gibi uygun eğitim ve muameleye ihtiyaçları vardır. Ne yazık ki eğitim bu cinste kökleşmiş olan av içgüdüsünü tamamen ortadan kaldıramaz. Bu köpek aile kendisini veya hamsterını içgüdüsel olarak av olarak görür. Hatta bu köpeklerin pitbull veya bull terrier gibi agresif olarak algılanan diğer köpek ırklarından daha agresif olduğu bulunmuş. Jack Russell'lar ayrıca sahipleri ailenin en sevdiği üyesi ya da kişisel mülkleri olarak gördükleri şeyler konusunda çok korumacı olabilir. Herhangi bir tehdit algıladıklarında saldırganlaştıkları bilinmektedir. Dolayısıyla Jack Russell Terrierleri hafife alınacak bir cins değildir. Fila Brasileiro. Uysal görünebilirler ama bu köpekler korkunçluklarıyla nam salmıştır. Brezilya Mastifi olarak da bilinen bu köpekler başlangıçta hayvanları korumak için yetiştirilen büyük ve güçlü köpeklerdir. Mükemmel birer sürü ve bekçi köpeği olarak ün kazandılar. Fakat tüm çoban köpekleri gibi korudukları sürüyü aşırı koruma eğilimindedirler. Bu da bir tehdit olarak gördükleri herkes için felaket olabilir. Agresif bir doğaları var ve bir kez saldırdıklarında kontrol edilemeyen doğaları onları durdurmayı neredeyse imkansız hale getirir. Ayrıca son derece öngörülemezler. Bu yüzden tam olarak ne zaman ve ne için saldıracaklarını bilmek neredeyse imkansızdır. Öte yandan onları kışkırtmazsanız çok problem yaşamayabilirsiniz. Yine de bu köpeğin neyi provokasyon olarak algılayacağını bilmeniz mümkün değildir. Elinizden yemek yerken bir dakika sonra elinizi atıştırmalık olarak yemek isteyebilir. Şimdi sıra günün fotoğrafında. Şu yüze bakın. Onlar köpek dövüş ringlerinin krallarıdır ve şüphesiz en korkunç köpek ırklarından biridir. Pitbull. Pitbulllar güçlü köpekler arasında çok popüler bir cinstir. Teriyerlerin enerjisi ve çevikliği, bulldogların kaslı vücudu ve gücü ile birleştiğinde ortaya bu cins çıkar. Daha önce de belirttiğim gibi bunlar dövüş köpeği ırklarının en esaslı olanıdır. Köpek ringinde genellikle Rottweiler ve Presa Canario gibi diğer dövüş köpekleriyle çatışırlar. Kendi cinslerine karşı bile savaşabilirler.
Köpek dövüşüne katılan bir pitbull varsa dövüş neredeyse her zaman bir ölümle sona erer. Bu cinse kötü bir itibar veren şey de budur. Bununla birlikte birçok pitbull sahibi bu cinsin tamamen yanlış anlaşıldığını söyler. Yumuşak huylu, sadık ve şefkatli bir doğaları olması onlara ideal bir aile köpeği yapar. Son derece zeki olduklarından her şeyi yapmak için eğitilebilirler. Sorun şu ki eşsiz çevikliği ve akıllara durgunluk veren gücü sebebiyle yanlış şekilde eğitilirse çok tehlikeli olabilir. Devam etmeden önce tamamlanması beş saniye sürecek küçük bir meydan okumamız var. Bu videoyu beğenir, abone ol düğmesine basıp bildirimleri açarsanız yirmi beş yıllık inanılmaz şans elde edeceksiniz. Deneyin, gerçekten işe yarıyor. Bull Mastiff. Bull Mastiff'ler başlangıçta bekçi köpekleri olarak yetiştirildi ve işlerini mükemmel bir şekilde yaptıklarını söylemeye gerek yok. Doğal koruyucu içgüdüleriyle boy ölçüşebilecek başka köpek yoktur. Tutarlı ve uygun eğitim ile çok güvenilir ve itaatkar olurlar. Ne yazık ki tüm insanlar bu kadar büyük ve güçlü bir köpeği dizginlemek için yeterince bilgili veya donanımlı değildir. Tehlikeli olmalarının sebebi de maalesef bu. Bu köpeklerden birini gördüğünüzde hissettiğiniz korku içgüdüseldir. İçgüdüleriniz onlardan uzak durmanız gerektiğini söyler. İnsanlara en çok saldıran köpek ırkları arasında Rottweiler'dan sonra ikinci sırada yer alırlar. Fakat Rottweiler'dan daha büyük ve daha güçlü oldukları için saldırıları ölümcül olmasa bile mağdura kalıcı fiziksel ve hatta psikolojik zarar verebilir. Bu saldırılarının asla ölümcül olmadığı anlamına gelmez. Nadiren de olsa ölümcül olabilirler. Bu yüzden bu köpeklerden biri tarafından korunan bir eve davetsiz girmeyi planlıyorsanız tekrar düşünün. Bu gireceğiniz son ev olabilir. Kafkas Çoban Köpeği. Kafkas çoban köpeğinin bu listenin başında olmasının tek bir nedeni var. Saldırganlık. Rusya ve diğer Avrupa ülkelerinden gelen bu köpekler başlangıçta mülk ve hayvancılığın korunması için yetiştirildiler. Özellikle hayvan koruma konusunda çok iyiler. Hatta o kadar iyiler ki bu köpeklerin varlığı bile kurt sürüleri de dahil olmak üzere en vahşi yırtıcıları caydırmak için yeterlidir. Kurtlar bu köpeklerin ne kadar korkutucu ve vahşi olduğuna saygı duymayı öğrendiyse biz de öğrenmeliyiz. Bu köpek ırklarından hangisi sizi en çok korkutuyor? Yorumlarda bize bildirin. Ayrıca abone ol düğmesine ve bildirim ziline bastığınızdan emin olun. Bu sayede bunun gibi yeni ve şaşırtıcı içerikler yüklediğimizde bildirim alacaksınız. Her zaman olduğu gibi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.